Herkese merhaba. Bugün size geçen videodaki beş katlı on daire olan projemiz, projemizden size aplikasyon planını göstereceğim. Aplikasyon planında belediyede bizden ruhsat sürecinde neler isteniyor, aplikasyon planından neler isteniyor, size bunlar hakkında değineceğim. Daha sonra aplikasyon planını bugün göstereceğim. Size daha sonra vaziyet planını diğer videoda göstereceğim. İşte vaziyet kesitlerini nasıl yerleştiriyoruz, vaziyet planında nelere dikkat edeceğiz, neler neler isteniyor, size bunları göstereceğim. Daha sonra size zemin kat planları hakkında, daha sonra çatı planları, kesitleri ve görünüşleri, hani belediyede bizden ruhsat süreci neler isteniyor, bunlara tek tek değineceğiz arkadaşlar. Şimdi aplikasyon planını başlayalım. Şimdi normal biz kat planlarını, kesitleri, görünüşleri bir bölü elli ölçekte çıktı alıyoruz. Aplikasyon planı ve vaziyet planı bir bölü iki yüzde. Yani ben şimdi bunu alıyorum. Taşıdım arkadaşlar yukarı. Scale edip dört kat, yani dört ile çarpıyorum bir bölü iki yüz ölçeğini. Normal ölçeğine getiriyorum şu an. Şimdi arkadaşlar şunu patlattım. Şimdi aplikasyon planında ilk önce biz arazimizin sınırlarını oluşturuyoruz. Arazimizin sınırlarını oluşturduktan sonra işte yolumuzu gösteriyoruz. Yolumuzu gösterdikten sonra bizim komşu parsellerimiz varsa komşu parsellerini gösteriyoruz. Bakın komşu parsel iki, komşu parsel yedi, komşu parsel altı, beş, bunları gösteriyoruz. Şimdi arkadaşlar bunları gösterdikten sonra bizim çekme sınırlarımız var. Yani yoldan ne kadar çekeceğimizi, yan komşudan ne kadar çekeceğimizi, sonra arka komşudan ne kadar çekeceğimizi, bunları bunları arkadaşlar imar çapından öğreniyoruz. Hemen size örnek olarak göstereyim. İmar çapından. Şimdi arkadaşlar bu bizim imar çapımız arkadaşlar. Ben buradan yoldan ne kadar çekeceğimi, yan komşudan ne kadar çekeceğimi ve arka komşudan ne kadar çekeceğimi görebiliyorsunuz. Aynı şekilde burada da zaten bize önden ne kadar çekeceğimizi ve bahçelerden ne kadar, yan bahçelerden ne kadar çekeceğimizi burada bize gösteriyor. Arkadaşlar buradaki mesela beş demiş, üç demiş, yanlardan üç demiş, yoldan beş demiş, arkadan h bölü iki demiş. Buradaki h bölü iki bina yüksek, bina binanızdaki son tabliye yüksekliğinizin yarısı demek bu. Mesela beş katlı bir bina yapıyorum. Her kat üç metre. Yani beş çarpı üç on beş, elli santimde su basman on beş elli. Yani ben buradan on beş ellinin yarısı kadar çekeceğim. Yani yedi yirmi beş. üç katlı bir bina yapsam kat yüksekliği üçten üç çarpı üç dokuz, elli de sıfır elli de su basman dokuz elli. Yani ben dört yetmiş beş buradan çekeceğim.
Yani bu şekilde düşünebiliriz buradaki işi. Şimdi normal AutoCAD şey AutoCAD'e geliyorum. Ben bakın arkadaşlar buradan yedi yetmiş beş benim bina yüksek beş katlı bir bina olduğundan beş çarpı üç on beş, elli santimde su basmanım var, on beş elli. Hemen size kesitten göstereyim. Bakın arkadaşlar bina yüksekliğim on beş elli. Yani ben bunun yarısını alacağım. Şimdi gidip de arkadaşlar burada hani bina yüksekliği gidip de burada mahya kotunu yani on dokuz yetmişi alıp da ikiye bölmeyin. Bu hatalı bir şey olacak. Bina yüksekliği dediğimiz olay buradaki son tabliyenin yarısı, yani çatı yüksekliği. Buradaki maya şey, göğe bakanı almıyoruz. Şimdi ge- geliyorum tekrar. Bunları aldıktan sonra yani yedi yetmiş beş çektim arka parselden. Yoldan beş metremi çektim. Buradan üç elli çektim yan komşumda. Buradan da üç elli çektim. Şimdi arkadaşlar normalde üç metre yazıyor görüyorsunuz. Peki ben neden üç elli çektim? Şimdi bizim belediyede yani bu her belediyeye göre farklılıklar gösterebiliyor. Bizden şöyle bir durum var. dört katın geçtikten sonra her kat için sıfır elli metre daha çekmemiz gerekiyor. Mesela ben burayı beş kat yapacağım için dörtten yani bir yani sıfır elli. Yani ben bir kat ekstradan çıkmış oldum. Yani sıfır elli daha çekiyorum. Yani ben üç yerine üç elli. Mesela diyelim ki ben buraya altı kat yap, yapacak olsaydım. Ben buradan dörtten iki tane fazla yani bir metre yani dört, dörder metre çekecektim yani. Her kat için sıfır elli artıyor dörtten sonra. Tabii bu her belediyeye göre farklılık gösterebiliyor. Şimdi çekmelerimizi yaptık arkadaşlar. Şu kesik çizgiyle gösterdiğim çekmelerimizi yaptık. Yapı yaklaşma sınırlarını yazdık. Bu artık ben bu çizgili yere istediğim şekilde binamı yerleştirebilirim. Bu sınıra. İster ben bu binamı bu tarafa alabilirim, bu tarafa alabilirim. İster bu tarafa, bu köşeye dayayabilirim. İster bu köşesine dayayabilirim. O sizin artık hani tasarım şeklinize göre değişir. Hani burayı mesela ben yola yola doğru binamı çektim. Mesela burayı otopark otopark için kullanacağım. Mesela şu kısmı çocuk oyun alanı için kullanacağım. Yani sizin tasarım şekillerinize göre şu bu kırmızı alanın içerisinde artık binanızı yerleştirebilirsiniz. Şimdi bunları yerleştirdikten sonra peki binamızı binamızın zemin kattaki iz düşümünü, yani buradaki zemin kattaki buradan polyline'la döndükten sonra Polyline'e döndükten sonra geliyorum buraya yerleştiriyorum. Buraya yerleştirdikten sonra arkadaşlar içini hash'le taranması isteniyor. Üstünde bina yapısı yazılması gerekiyor. Daha sonra bunları yaptıktan sonra binanızın e, uzunluklarını yazacaksınız. Şimdi mesela burası on dokuz yirmi, burası üç doksan, yüz yirmi santim, altı metre, altı elli, dört altmış. Bunları tek tek buradaki ölçülerini, bina ölçülerinizi veriyorsunuz. Bunları verdikten sonra sizden eğer birin, şimdi birinci katta iz düşümleriniz varsa bunları kesik kesik çizgiyle belirtmeniz gerekiyor. Mesela bakın arkadaşlar burada balkon iz düşümü ve motif iz düşümü denilmiş. Burada kapalı çıkma iz düşümü varmış. Hemen bakıyorum. Bakın zemin katta bu kısımda, şey birinci katta bakın arkadaşlar balkon var ve burada bir kapalı çıkma yapılmış. Görüyorsunuz. Zemin katta ama böyle bir kapalı çıkma ve bir balkon yok. Hemen buraya, burada bunun iz düşümünü giriyorum. Bunları tabii kesik kesik çizgilerle gösteriyorsunuz. Bunları yaptıktan sonra binanızı işledikten, işledikten sonra arkadaşlar bizim trotuar kodumuz ve su basman kodumuz bunlar isteniyor. Şimdi trotuar kodu arkadaşlar kal, hani bina arsanızın sıfır kodu olarak düşünebilirsiniz. Trotuar kodu demek hani kaldırım kaldırım kodu, kaldırım seviyesi diyebiliriz. Yani yoldan sıfır nokta on sekiz santim yukarıda. Şimdi arkadaşlar peki ben bu trotuar koduyla su basman koduna nereden ulaşıyorum? Bunu arkadaşlar size haritacınız verecek. Buradan yol kotu tutanağını açıyorum arkadaşlar. Burada şimdi haritacı gidip arsanıza ölçümler yapıyor. Ölçümler yapıyor. Mesela buradaki bakın bizim yolumuz arkadaşlar on sekiz yirmi üç, on sekiz kırk dokuz seviyesinde. Benim a, parselimin arka kısmı on yedi sıfır sekiz. Yani benim burası yoldan bir metre on beş santim daha düşük, alçakta. Bakın burası da aynı şekilde alçakta. Şimdi arkadaşlar bu yol kodu tutanağında size e, trotuar koduyla su basman kodunuzu burada veriyor. Bunu Şimdi arkadaşlar trotuar koduyla su basman kodunu girdikten sonra buraya yazdıktan sonra sizin e, arsaların köşe noktalarına da bir kodlarınızı girmeniz gerekiyor. Peki bunlar ne? Şimdi her arsanın her köşe noktasına e, tabi zemin kodlarını giriyoruz. Bakın her köşe noktasında tabi zemin kodları var. E, yol cephesine bakan kısımda arkadaşlar tesviye kodunu girmiyoruz. E, T K, T nokta K olan kısımları girmiyoruz. Burada arka kısımda bizden tesviye edeceğimiz kodu da istiyorlar. O yüzden arka cephelere tesviye kodunu da ekliyoruz. Yol cephelerini eklemiyoruz. Yol cephelerinde sadece tabi zemin kodunu yazmanız yeterlidir. Peki arkadaşlar bu tabi zemin kodu nedir? Bu tabi zemin kodu sizin yol kotu tutanağında, yani haritacının ölçtüğü arsanızdaki, arsadaki doğal kottur. Yani burada on yedi nokta sıfır sekiz, on yedi nokta sıfır sekiz, on sekiz sıfır iki köşe noktalarına bakıyorum. on sekiz nokta otuz sekiz. Siz bu arkadaşlar köşe noktalarındaki kodları geliyorsunuz AutoCAD'de aplikasyon planının köşeleri tabi zemin kotuna işliyoruz. Mesela burada on yedi nokta sıfır sekizi işledim. Peki benim su basma şey benim sıfır kotum neydi arsamdaki? Geliyorum bakıyorum on dokuz nokta on. Ben bu on dokuz ondan on yedi sıfır sekiz çıkarırsa benim arkadaşlar sıfır kotumdan burası eksi iki nokta sıfır iki santim daha alçakta. Aynı diğer köşe noktam da on yedi nokta sıfır sekizmiş. Yani burası da benim iki metre daha alçakta. Bakıyorum burası on sekiz otuz sekizmiş. Yani benim sıfır kotumdan on dokuz ondan yetmiş iki santim daha alçakta. Geliyorum bu köşeye bakıyorum. Benim burası da on sekiz otuz sekiz. Gene benim sıfır kotumdan yetmiş iki santim daha alçakta. Şimdi arkadaşlar biz bu yol, yol cephesini zaten ön bahçe yol eğimine göre traktör seviyesine tesviye edilecektir. Zaten bizden bunun yazısını istiyorlar. Biz bunun yazısını giriyoruz. Buraya tesviye kodunu girmiyoruz. Peki arka parselde ben buraya tesviye kodu, yani benim şu anki kotum eksi iki metre, yani iki metre alçaktaymış. Ben burayı istersem iki metre dolgu yapabilirim. Yani on dokuz on sıfır seviyesine getirebilirim şu arka kısmı. İstersem hiç ellemeyebilirim. Yani böyle olduğu gibi bırakabilirim. İstersem de dolguya, istersem de elli santimlik dolgu yaparım. Bakın arkadaşlar ben elli santimlik bir dolgu yapmışım. Yani eksi iki sıfırdan eksi bir elli beş çıkarırsak yaklaşık bir elli santimlik ben burayı doldurmuşum. Bu kısmı da bir aynı şekilde elli santimlik doldurmuşum. Yani ben bu şekilde değerlendirdim. Ha, bazen arkadaşlar dedim ya size hani dört köşe noktalarına isteniyor bunlar. Bazen orta kısımları da belediyedeki, imardaki projenizi kontrol eden arkadaşlar bazen orta kısımlara da koymanız isteniyor. Çünkü arsanızın net algılanabilmesi için bu kısımlara da koyuyoruz. Şimdi bunları da yaptıktan sonra anlaşıldığını düşünüyorum arkadaşlar. Tabii zemin kotunun ve tesviye edeceğimiz kod. Tabii zemin kotu arsamızdaki doğal normal kod, yani haritacını size ölçüyor. Siz buraya giriyorsunuz. Sıfır kotundan sıfır kotum neymiş arkadaşlar? Bakın o da burada yazıyor. on dokuz on. Geliyorum sıfır kotumdan ne kadar düşükse yanda onu belirtiyorum. Geliyorum yanda onu belirtiyorum. Bu şekilde yaptıktan sonra her köşeye dört tane koymanız yeterli olacaktır. Bunları da yaptıktan sonra binanızın ölçülendirmeniz, binanızın köşe noktalarına olan uzaklığı ve yatay ve dikey olan uzaklıklarını vermeniz gerekiyor. Her köşe noktasından arsanızın köşe noktasına komşu parsellerinize olan uzaklığını burada veriyorsunuz. Bakın üç tane ölçü verdim. Buradan da aynı şekilde arkadaşlar köşe noktasına, buradan komşuya, buradan yola. Yani üç tane uzaklık verecek. üç tane ölçü vereceksiniz. Buradan yola, köşe noktasına ve komşu parsel olan uzaklığı, gene bina köşemin arsa köşesine olan uzaklığı, komşuya olan uzaklığı, yatay uzaklığı. Arkadaşlar bu uzaklıkları dik vereceksiniz. Yani dik ölçü alacaksınız. Şimdi geliyorum. Ben buradan direkt böyle yaptıktan sonra bakın direkt buraya gelip bu, bu ölçüyü almıyorum arkadaşlar. Bu yanlış bir ölçü. Kaldırdım. Geldim. Köşe, köşe noktamı tuttum. Bakın. Bakın arkadaşlar diklik çizgisi belirdi burada. Görüyorsunuz. Üstüne tıklıyorum. Bir daha tıklıyorum. Sonra bundan Match Pro yapıp bunu aktarıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar hani buradan yola dümdüz olan uzaklığını değil, yola dik uzaklığını. Buraya geldim dik uzaklığını. Buradan köşeden tam köşe noktası uzaklığını. Bunlara dikkat ediyorsunuz. Yani her köşesinden arkadaşlar bizim üç tane vermemiz bir, iki, üç, bir, iki, üç bunları vermemiz yeterli olacaktır.